Merhaba canlarım benim, sayın sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Sabah evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Nebahat bacınız size yine çekim yaptı. Bu da uzun videom. Sizinle konuşmak istedim canlarım. Hem çay içiyorum yatak odasında da müzenin karşısında kısa video çektim, size gönderdim. Bir de çayı doldururken doldurdum, size video gönderdim. Size kısa üç video gönderdim. Dedim bir de bacılarımla böyle uzun video konuşayım, sizlerle sohbet edeyim. Hem çay içiyorum hem de sizlerle sohbet ediyorum bacı kardeşlerim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Sabahınız hayırlı olsun. İşe gidenler nasıl size ablan anlatsın. Çoluk çocuğun ekmeği için herkes sabah kalkıyor. Allah'a yalvarıyor. Herkes ekmek peşinde. Canları benim. Bu günlerimizi aratmayalım. Allah bu sonumuzu hepimizin, çoluk çocuğumuzun hayır getirsin. Cenab-ı Allah kurban oldum. 11. aydayız. Bugün 11. ayın 7'si. Ne yağmur var, ne bir şeyler var. Kurban oldum Rabbim ya Rabbim. İyi günlerde kalmadık da iyi diyelim. İyi olalım bacı kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Sabah kahvaltı edenler, işe gidenler kahvaltıları balına şeker olsun. İşe gidenler bol kazançlar versin. Canlarım, ciğerlerim, bacılarım, kardeşlerim, neredesiniz? Kısa videolarda konuşamıyorum da çok hemen bitiyor. Bu benim uzun videom. Bunu da Nebahat ablan size atacak. Sizinle konuşuyorum. Huzur duyuyorum. Canlarım benim, ciğerlerim. Benim abonelerim de çoğalıyor. Sizin sayenizde. Türkiye'dekilerine de teşekkür ederim, takipçilerim. Almanya olsun, İstanbul olsun, Ankara olsun, gurbetçilerimiz olsun. Ablanız da hiç abonuzu sırgemeyin, canlarım, ciğerlerim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Nebahat bacınız hepsini şehitlerimize, öğrencilerimize, hastalarımıza, gözü kapıda gözü kalmasın, şifa versin, kimse kimseye muhtaç etmesin. Rabbim ya Rabbim hepsine Nebahat bacınız dua ediyor. Hepinize, bütün Türkiye'ye, bütün din kardeşlerimize kurban oldum Allah. Rabbim Cenab-ı Allah, adam sabah kalkarsa, namazını kılarsa, çoluk çocuğun ne varsa ne yoksa hazırlayacaksın, getireceksin, götüreceksin.
Adam Allah adama hepimize güç kuvvet versin. Canlarım benim, ciğerlerim benim. Sizinle kanalın başına geçtiğim zaman, konuşamadığım zaman, bir şey yedim zaman sanki siz benim arkamdasınız, siz arkamdasınız, ben öne geçmişim, oturup bir şeyler yemiş gibi. Hani öyle bir sizinle paylaştığım zaman, böyle sohbet ettiğim zaman bana bir değişiklik oluyor. Hani bacı kardeşlerim olmadığı için bacı kardeşlerim var artık. Bacı kardeşlerim derken bacım yok yani, abim var da bacım yok. Ama erkeğe her laf söylenmez bu kardeşe. Ama kız kardeşin olursa demek istedim. Hani adamın iyi günü de olsun, kötü günü de olsun, bayram olsun, seyran olsun, birbirine konuşursun, dertleşirsin. Benim iki çocuğum askere gitti. Hani çocuklar dedi, anne dedi, bir teyzemiz olsaydı bizi bir kayfaltıya, bir çaya çağırsaydı. O Nebahat bacınızın içinde kaldı. Hani dersiniz yani sözüm burada ya bana az mı kalıyor? Yok. Hani yarım elma gönül alma, işte adamın bir bacısı olacak. Kurban oldum Allah. Annem, benim annem sağ olsaydı, onu da kapısı açık olsaydı, çoluk çocuk gitseydi, anne anne diye. Ama şimdi benimkiler o sıkıntıyı çektiğim zaman, benim kapılarım açık olduğu zaman torunlarım gelir giderse zannediyorum ki bu dünya benim oluyor. Ben bir onların yanına gidiyorum. Bir küçük o bebeği kucağıma alıyorum. Sanki dünya benim oluyor. Dört torunum da benim yanımda ayrı ayrı yerleri var. İşte anne anne olursa gidersin. Anne anne olmasa nereye gidersin? Uzatmayayım lafı, sizin kafanızı ağrıtmayayım bacılarım. İşte öyle. Hani niye size bunu anlatmak istiyorum? Yanlış anlaşılmasın bacı kardeşlerim. Hani benim kız kardeşim olmadığı için ne yapsam ne etsem o aklımda kaldı. Niye aklımda kaldı? Çocuklar öyle dediği zaman çok üzülüyorum yani. Kurban oldum can. Böyle çayın başında kayfaltıda dedilerdi. Ben her çay içtiğimde aklıma geliyor. Buna da şükür. İyi kötü ablaları var, ben varım, babası var, Allah'ımız var, Cenab-ı Allah. Yarın onlar da evlerini barklanır, ev sahibi olurlar, çoluk çocuğa kavuşurlar. Ne bileyim işte, kurban oldum Cenab-ı Allah. Allah Nebahat ablanıza ömür versin. Şu iki bekarlarımı Bir evlensinler, bir barklansınlar. Onların da muradını görsem o bana yeter. Namazımı kılarım. Nebahat bacınız hani bildiğiniz gibi çay pişirip atarım, ekmek pişirip atarım. Kayfamı içip size atarım. Abdestimi alırım. Sizinle konuşurum. Kuşluk namazımı kılarım. Namazımı kılarım. Sabah kalkarım, namazımı kılarım. Erken kalkarım, geri yatarım. Benim beyime çay demliyorum erkende. O içiyor, gidiyor. Ben de sonra şey diyorum. 2-3 gün olmuş benim gözlerim şişiyor. Yoğurdun içine biraz tuz kattıydım. Ondan mı ney mi bilmiyorum. Gözlerim böyle biraz alerji oluyor. O telefonda da oluyor. Telefona bakıyorum ya böyle. Video çekiyorum. Onda da olabilir. Bilmiyorum da. Kurban oldum Cenab-ı Allah. İnşallah siz de iyisiniz. İşte onu diyeceğim ya bacım, bacılarım. Kafanızı ağrıtmayın, canlarım benim, ciğerlerim benim. Gurbetçilere burada ayrı ayrı teşekkür ederim. Abone oluyorlarsa bana, izliyorlarsa abone olun. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin bacı kardeşlerim. Sayın sevgili takipçilerim, size de burada ayrıca selamım olsun. Teşekkür ederim. Ablanızı izliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Daha Allah size çok versin. Çoluk çocuğunuza mutlu olun. Ağzınızın tadını bozulmasın. Ciğerlerim, çoluk çocuğunuzun içinde mutlu olun. Allah hepinize ömür boyu versin, ömür versin. Sizi kaza belada sirgesin. Canlarım, ciğerlerim. Nebahat bacınız <laughs> bazı laflara karıştırıyor. Kusuruma bakmayın, kurbana caneta, ciğerlerim, bacılarım, sayın sevgili takipçilerim. Nebahat ablanızın kusuru varsa affedin, ciğerlerim benim. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Burada bütün Türkiye'me, hastalara, öğrencilere hepsi Allah sağlık versin. Hepsine selam olsun. Din kardeşlerim, bacılarım, kardeşlerim. Hepiniz benim bacım, kardeşim oldunuz. Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle canlarım benim.